Moderatörlük GG haberin var mı? Duyurmadık değil mi biz daha duyurmadık. Yayında söyleyeyim de bari arkanda iş yapıyor gibi olmasın. Arkadaşlar 8 kişinin moderatörlüğünü aldım. Ama bu böyle düşmanvari değil yani hani. Yarak kafalar hiç çete gelmediği için dedim gerek yok, yeni insanları alalım. Bunlardan biri de Taner. Yani ilk defa duydu şu an, morali bozulmuş olabilir. Ama umurumda mı değil. Gelseydin. Dentist de götünü yırtıyor mod olmak için oğlum. Bak bir ay sonra soğursun. Vallahi soğursun lan. Kolay iş değil. Çaycı da zaten o robot konseptinden çıktı biliyorsunuz. İnsan içine çıkınca bir fulyeli içeriklere falan gidince onu da artık göremiyoruz çok. Onu da alırım yakında. Bilmiyorum ne yapacağız. En son o esprisinden sonra çaycının o mubotluğu bozuldu ya. Kek muhabbetinde. <laughs> Taner bu arada şaka yapmıyorum ha. Aktif çay... Bak chat bunu onaylar. Aktif chatte duran modları sayayım mı size? Çaycı. Bak. Sait Sarp. Deadman 34 Yusuf. Bu kadar amına koyayım. Beskok zaten hani buralarda. Yüpe'nin moderatörlüğünü aldım. Sonra o sırada Discord'a geldi. Dedim oğlum sen de hani sen artık Mert'in kurbanı olmuşsun. Sen unutmuşsun bizi. Mert çökmüş sana dedim. Abi öyle bir şey yok falan. Bir halk oynadı orada gene böyle bir ajitasyon yaptı. Ses tonu değiştirdi. Tamam lan dedim amına koyayım. Tamam hadi almıyorum dedim. Adamın yaptığı tek moderatörlük Atik ailesi video atmış. Aa oğlum. Ne oldu böyle iş yapmayana laf yok da anasını satayım bunu konuşana mı laf var? Bunu söyleyene mi laf var? Beni mi işleyeceksiniz? Ulan Yüpe'ye dün yayında şu çok güzel değil miydi diyorum. Oğlum ya lan 2 saat sonra hani şu oyuna girdim ya. Oğlum yayını bitirirken dedim ya. Ne oldu? Bu ne demek? Yok. Adam yok yok. Niye kılıcı var o zaman? Chat'te 7/24 duran izleyicilerim var. Onlara versem daha çok hakimler. Ya. Neyse. Bunları biz açık açık konuşuyoruz yani. Konuş kral. Eyvallah kardeşim. Biraz daha gaza getirin. Biraz daha ağır konuşacağım. Ya yok o çok düzensiz duruyordu. O yüzden bizim yeni moderatör arkadaşlarımız olacak arkadaşlar şimdi. Onlar gelecek. Bizim editörlerden birkaç tane yani Instagram'da böyle benim yıllardır editlerimi yapan arkadaşlardan birkaç kişiyi seçeceğim gibi seçtim gibi de. Onlarla da konuşup rızalarını almak lazım tabii. Bakalım. En kötü izleyicilerden de bir iki kişi alırız.
Öyle takılırız işte. Yeter ki düzen olsun oğlum. Yoksa moderatörlüğün bir şeyi yok yani. Oy oy izleyici oy öyle ben. Bütün chat'i moderatör yaptığımı hayal etsene lan. Bütün chat moderatör. Bak bir hafta sonra burada adam kalmaz.